Birinci sorumuz. Melek, Pelin, Rana, Serap ve Türkan'ın kiloları aşağıdaki sütun grafiğinde gösterilmiştir. Bu kişiler ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Buna göre Melek hangi renk sütun ile gösterilmiştir? Bir bakalım, grafiği inceleyelim. Türkan ile Pelin aynı kilodadır. Sütun grafiğine baktığımızda şuradaki değerle şuradaki değer dikkat edersek aynı. Her ikisi de 58. O zaman bunlardan bir tanesi Türkan, diğeri ise Pelin olmalı. Başka iki tane aynı değer yok. En kiloları Serap'tır diyor. Baktığımız zaman en büyük değer şurada 60'a karşılık gelen değer. Demek ki bu Serap ve Rana Serap'tan 6 kilo daha hafiftir. Şimdi Serap buydu, 60 kiloydu. Serap 60 kilo. Rana 6 kilo daha hafifse demek ki 54 kilodur. 54 kiloya karşılık gelen yer ise şurası. Demek ki bu da Rana imiş. Buna göre geriye bir kişi kaldı ki o da kim? Melek. Demek ki Melek de bu. Ve neyi sormuş? Melek hangi renk sütun ile gösterilmiştir diyor. Baktığımız zaman şurada işte turuncu renk olduğunu görüyoruz. Onun için cevap D şıkkı diyoruz. İkinci sorumuz. Aşağıdaki sütun grafiğinde 4 yanlışın bir doğruyu götürdüğü deneme sınavına giren Beyza ve Saliha'nın doğru, yanlış ve boş sorularının sayısının dağılımı gösterilmiştir. Buna göre Saliha'nın net sayısı Beyza'nın net sayısından kaç fazladır diyor. Öncelikle Saliha'ya bakalım. Saliha'nın doğrularının sayısı baktığımız zaman şuradan 22 olduğunu görüyoruz. 22 doğrusu var. Yanlışlarının sayısı ise 8. 8 yanlışı var. Boşlarının sayısı ise 10. 10 tane boşu var. Bu durumda Saliha'nın netlerinin sayısı doğruların sayısından yani 22'den yanlışlarının sayısının 4'te 1'ini çıkartacağız. 8'i 4'e bölersek 2'yi çıkartıyoruz. Demek ki 20'ymiş. Yani Saliha'nın 20 neti varmış. Benzer şekilde şimdi Beyza'ya bakalım. Beyza'nın doğrularının sayısı baktığımız zaman grafiğe 20. 20 tane doğrusu var. Yanlışlarının sayısı 12. 12 yanlışı var. Ve boşların sayısı da 8. 8 tane boşu var. Beyza'nın net sayısı o zaman doğru sayısından 20'den yanlış sayısının 4'te 1'ini yani 12'yi 4'e bölelim 3'ü çıkartırsak 17 olduğunu görüyoruz.
Sonuç olarak Saliha'nın net sayısı 20, Beyza'nın net sayısı 17'den işte 20 eksi 17 ile 3 fazla olacaktır. Cevap B şıkkıdır. Üçüncü sorumuz. Aşağıdaki çizgi grafiği bir uçağın aralarında 1200 kilometre olan bir şehirden diğerine giderken kalan yolun uzunluğunun zamana göre değişimini göstermektedir. Buna göre uçuş sona erdiğinde uçağın havada kaldığı süre kaç dakikadır diyor. Şimdi çizgi grafiğine dikkat edersek 1200'den 1050'ye indiğinde, yani 1200'den 1050 çıkartırsak 150 kilometre yolu 15. Bize neyi soruyordu? Uçuş sona erdiğinde uçağın havada kaldığı süreyi soruyordu. 1200 kilometrelik yolu buradan bir içler dışlar çarpımı yapacak olursak x çarpı 150 eşittir 1200 çarpı 15. Şuradan bir sıfır götürelim. 15 ile sağdaki 15 gitsin ve işte x 120 olarak bulunur. Yani cevabımız E şıkkıdır. Dördüncü sorumuz. Şekildeki vinç yerde duran demir çubuğu 100 metre yükseğe sabit hızla 8 saniyede çıkarıyor. Daha sonra çubuğu yere paralel olacak şekilde 6 saniye taşıyor. Son aşamada ise çubuğu 3 saniyede 60 metrelik duvarın üstüne bırakıyor. Bu arada özür dileyerekten şu 60 santim 60 metre olacak. Şu C'yi silelim. Buna göre vincin çubuğu kaldırıp duvarın üstüne bıraktığı ana kadar geçen zamana ait çizgi grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Çubuğun yüksekliği ihmal edilecektir. Bakalım. Şöyle bir yatay eksen çizelim. Bir çizgi grafiği çizeceğiz. Yatay eksenimiz burada bize zamanı göstersin. Buna dik bir de düşey eksen alalım. Bu düşey eksen ise yüksekliği ifade etsin. Bu çubuk yerde 0, şu noktadan başlayacağız. 8 saniyede 100 metreye çıkacak. Şuraya 8 diyelim. Doğrusal bir şekilde şimdi bunu şöyle bir çizelim bakalım. Şurası 8'e karşılık yüksekliğimiz 100 olacak. Sonraki kısımda 6 saniye yere paralel olacak şekilde taşıyordu. Yani 8'e 6 eklersek 8'e 14 arasında yüksekliğimiz sabit değişmeyecek. Son aşamada ise çubuğu 3 saniyede 60 metrelik duvarın üstüne bırakıyordu. Yani yüksekliğimiz azalacak. Kaç saniye? 3 saniye. 14'e 3 eklersek 17. Yükseklik şu şekilde azalacak. Ve 60 metrelik duvar dediğinden dolayı 17. saniyede işte bu çubuğun yerden yüksekliği 60 olacak. Grafiğimiz bu şekilde olmalı. Bakalım hangi şıkta var?
Evet, dikkat edersek çizdiğimiz grafik B şıkkında yer alıyor. Onun için cevap B diyoruz. Beşinci sorumuz, aşağıdaki tabloda 5 kişinin ağırlıkları kilogram cinsinden verilmiştir. Buna göre bu kişilerin ağırlıkları ortalamasına en yakın ağırlıkta olan kişi kimdir? Peki ağırlıkların bir aritmetik ortalamasını bulalım bakalım. Şu 5 tane ağırlığı bir toplayalım. Yani 50, 48, 52, 55 ve 65. Şimdi bu toplamı da 5 tane sayımız var değil mi? 5'e bölüyoruz. Pay kısmını bir toplayalım. 100, 150, 200, 210, 270 oldu. 270 bölü 5'te 54 olur. Ve baktığımız zaman işte 54 kilograma en yakın ağırlıkta olan kişi, evet şurada görüyoruz ki Ece'dir. Onun için cevap D'dir. Altıncı sorumuz, Şerna uzunluklarını santimetre cinsinden altlarına yazdığı kalemler için daire grafiği çizmiştir. Daire grafiğindeki renkli bölge aynı renk kalemin uzunluğu ile doğru orantılı olacak şekilde ayrılmıştır. Buna göre Şerna daire grafiğinde sarı bölgenin merkez açısını, şu açıyı kaç derece olarak belirlemiştir? Şimdi şunları bir toplayalım bakalım. Kaç yapacak? 75, 60, 90, 45 toplamı. 135, 140, 180, 270. Bu 270 tamamı daire grafiğinde 360 dereceye karşılık gelecek. Sarı bölgeyi sorduğu için bize sarıya bakarsak 75 santim işte bu daire grafiğinde kaç dereceye karşılık gelir? İçler dışlar yaparsak x çarpı 270 eşittir dedik. 360 çarpı 75. 90'a bölelim 3, 90'a bölelim 4, 3'e de 75 sadeleştirirsek 25, yani x 4 çarpı 25'ten 100 olmalıdır. Cevap C şıkkıdır. 7. soru, şekil 1'deki grafikte üzüm ile üzüm suyu miktarının birbirine göre değişimi. Şekil 2'deki grafikte ise üzüm suyu ile üzüm pekmezinin birbirine göre değişimi çizgi grafiği şeklinde gösterilmiştir. Buna göre 75 litre üzüm pekmezi elde etmek için kaç kilogram üzüm kullanılmalıdır diyor. Şimdi şu ikinci şekle bakalım. Öncelikle 25 litre üzüm pekmezi için 15 litre üzüm suyu gerekiyor. 25 litre üzüm pekmezi için 15 litre üzüm suyu gerekiyorsa 75 litre üzüm pekmezi için kaç litre üzüm suyu gerekir diyelim. İçler dışlar yapalım. Buradan x basitçe 3 katı 15'in 3 katını alırsak 45 litre olacak. Yani 45 litre üzüm suyu kullanmalıyız. Gelelim şimdi şekil 1'e. Şekil 1'e baktığımızda 30 litre üzüm suyu için 40 üzüm gerekiyor. 30 litre üzüm suyu için 40 üzüm gerekiyorsa işte 45 litre üzüm suyu için kaç üzüm gerekir? Yine bir içler dışlar yaparsak 30 çarpı A 45 çarpı 40'a eşit. 15'e bölelim 32, 45'e 15'e bölelim 3. Buradan 2A 120 yani A 60 olarak bulunur. Demek ki 60 üzüm gereklidir. Bunun için cevabımız B şıkkıdır. 8. sorumuz, yukarıdaki tabloda bir kreşteki çocuk sayısı ve çocukların yaşları verilmiştir. Buna göre bu kreşteki çocukların yaş ortalaması kaçtır? Şimdi aritmetik ortalamayı hesaplayacağız. Yaşlar toplamını adede böleceğiz. Baktığımız zaman 6 tane çocuk her biri 3 yaşında. O zaman bu çocukların yaşları toplamı 6 çarpı 3 artı 5 tane çocuk her biri 2 yaşında. Buradan yaşlar toplamı 5 çarpı 2 gelecek. Artı 4 çocuk her biri 8 yaşındaysa buradan da yaşlar toplamı 4 çarpı 8 gelecek. Bölü dedik, toplam çocuk sayısı. Yani 6, 5 daha 11, 4 daha 15. Ve buradan da cevabımız şimdi 6 çarpı 3 18 artı 5 çarpı 2 10, 4 çarpı 8 32 bölü 15 yani 32, 18 daha 50, 10 daha 60 bölü 15 ile 4 olacaktır. B şıkkı. 9. sorumuz. Bir şehirde 2 hafta boyunca gündüz sıcaklığı ölçülmüştür. Bu sıcaklık değerleri verilmiş. Bu veri grubunun grup sayısı 4 alınarak çizilecek histogramda ifadelerinden hangileri doğrudur? Evet, grup sayısı 4 olacak şekilde bir histogram oluşturacağız. 1'e bakalım. Grup genişliği 3'tür diyor. Grup genişliğini bulmak için önce açıklığa bakmamız lazım. Açıklık ise buradaki en büyük değer 18, en küçük değerimiz kaç? 7. O zaman 18'den 7'yi çıkartıyoruz. Bölü grup sayısı 4'e bölüyoruz. Buradan da 11 bölü 4 ki 11'i 4'e böldüğümüz zaman 11'i 4'e bölersek Şuraya bir sıfır atalım, virgül atalım. 7 kere 4 28, 2, 4, 5 mi olacak? Yani 2 tam %75 yapacak. İşte bulduğumuz bu sayıdan büyük en küçük tam sayımız bize grup genişliğini veriyordu. Burada grup genişliğimiz 3'tür. İfadede de 3 dediği için birinci ifade doğrudur. Gelelim 2'ye. 4 adet sütun vardır. Evet, sonuçta biz burada grup sayısını 4'e bölüyorsak 4 tane sütunumuz olacak. Bu da doğrudur. 3'e gelirsek en fazla yığılma 13-15 aralığında vardır diyor. Bakalım histogram grafiğini çizdiğimiz zaman 1, 2, 3, 4 sütunumuz oluşacak. Tabi bu sütunların uzunlukları birbirinden farklı olabilir. Ve birinci sütunda 7, 9, ikinci sütunda 10, 11, 12, üçüncüsü 13, 14, 15 ve sonuncusu 16, 17, 18'den oluşacak. 7 ile 9 arasında toplamda kaç sayımız var bakalım. 1, 2, 3, 3 tane. 10, 12'leri sayalım. 1, 2, şunları bir silelim. 1, 2, 2 tane. 13, 15 aralığına gelirsek 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sayımız var. Son olarak 16, 18'e baktığımızda 1, 2, 3 tane sayı olduğunu görüyoruz. İşte dikkat edersek en fazla sayımız bu aralıkta bulunuyor. Yani 13-15 aralığında. Onun için 3. ifade de doğrudur diyoruz. Böylelikle bu 3 ifade de doğrudur. Yani cevap E'dir. 10. sorumuz, Merve yukarıdaki tabloya yılın ilk 6 ayında her ayın sonunda biriktirdiği para miktarını yazmıştır. Buna göre bu süre içerisinde Merve aylık ortalama kaç lira biriktirmiştir diyor. Bakalım aritmetik ortayla şu sayıların toplamını bir bulalım. Kaç yapar? 60, 80 daha 140, 180, 250, 300, 390 bölü diyoruz. Kaç sayımız var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 396'ya bölersek 6 kere 6 36, 36'ya bölelim 5. Yani cevabımız 65 olacaktır. C şıkkı. Evet, bu soruyla birlikte bu testimizin de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki testimizde, yani veri grafik konusuyla ilgili son testimiz olan test 5'te, aynı zamanda kitabımızın da son testi, görüşmek üzere.